Kestaneleri çizdikten sonra fırına atıyorum. Doğradığım soğanları kavuruyorum. İçerisine kereviz sapı, rendelenmiş havuç, karabiber ve tuz ekledikten sonra kavurmaya devam ediyorum. Fırınlayıp kabuklarından ayırdığım kestaneleri tencereye alıp karıştırıyorum. Ardından ayıkladığım kabukları da tencereye ekliyorum. Üzerine su ekleyip kaynamaya bırakıyorum. Pişen malzemeleri blenderdan geçiriyorum. Süzgeçten geçirdikten sonra tekrar ocağa alarak tereyağı ekleyip karıştırıyorum. Tereyağında kavurduğum pul biber, nane ve biberiyeyi gezdirdikten sonra küçük küçük doğradığım pişmiş kestanelerle çorbamı süslüyorum. Kestane çorbam servise hazır. Afiyet olsun.